Audio Jungle. Audio Jungle.
sekiz Mart iki bin on altı yeni bir Dünya Kadınlar Günü. Sadece bir güne sığdırılacak bir gün değil. Onlar bizim annelerimiz, hanımlarımız, eşlerimiz, çocuklarımız, dünyadaki tek dayanak noktamız. Hepsine nice sağlıklı yıllar diliyorum.
Sevgili hanımlar, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. kırk üç yıldır bu konuda sizlere hizmet ediyorum. Kendinizi sakın ezdirmeyin. Kendi kıymetinizi bilin. Değerinizi bilin. Ve bu toplum içinde sağlam durmak için elinizden gelen her şeyi yapın.
Ee, hayat kadınlarla güzelken, kadınlarla anlam buluyorken, hele hele dünya kadınlar etrafında dönüyorken aslında kadınları sadece bir güne sıkıştırmak çok da anlamlı değilken ben yine de Kadınlar Günü kutlu olsun diyorum. İyi ki varsınız.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün özellikle tüm kadınlarımıza kutlu olmasını diliyorum. Kadınların kadın, erkeklerin erkek olduğu ve kadınların erkeklerin namussuzluğu yüzünden öldürülmediği bir dünya diliyorum.
Geleceğin mimarı kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Daha özgür, daha sağlıklı, daha mutlu yarınlarda görüşmek üzere.
Hepinizin Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Ülkemdeki bütün kadınlara sağlıklı, mutlu, özgürlük dolu günler diliyorum.
Tüm kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlar, sağlıklı, mutlu günler dileriz.
Merhaba. Tüm bayanların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum ve kadına şiddete hayır diyorum.
Bütün kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Bütün kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Hüma Tüp Bebek Merkezi olarak sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyoruz.
Tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum.
Kadına şiddete hayır. sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Cennet annelerimizin ayaklarının altındadır sözünün muhatabı biz kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü yürekten kutluyorum.
Cumhuriyet ile kazanılmış çağdaş haklar ve özgürlüklerle birlikte yaşamın her alanında başarıyla yer almış tüm kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Hüma Hastanesi olarak bütün Türk ve dünya kadınlarının sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor, eşitlik, özgürlük ve mutluluk dolu bir yaşam sürmelerini diliyoruz.
Merhabalar. Cumhuriyetimizin bekçisi, aydınlık Türkiye'nin teminatı, tüm kadınlarımızın Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Özellikle Türk kadınını sevgi, saygıyla selamlıyor ve kucaklıyorum.